Dijital platformlara bakış açın nasıl? Spotify, Deezer, iTunes benzeri insanların şarkılarını ve albümlerini buradan hızlı bir şekilde servis etmesi adına neler düşünüyorsun? İyi, sence negatif tarafları da var mı mesela bu olayın?
Var tabii. Yani pozitif tarafları çok var ama negatif tarafları da çok var. Ama çok uzunca bir konu, nasıl özetlerim bilemiyorum.
Hı hı.
Yeniliklere karşıymış gibi görünmek istemediğimden daha böyle temiz söylemeye çalışayım. Bu tür lisanslı Spotify, iTunes, Deezer gibi, YouTube gibi Türkiye'deki tüm yetkili kurumlar tarafından lisanslanmış dijital platformların hiçbirine karşı değilim. Sonuçta oralardan eser sahipleri tam hakkı olmasa da haklarını alabiliyorlar. Ama dünya standartlarının altında değil oranlar en azından.
Hı hı.
Miktarlar altında tabii ki, çok altında da oranlar altında değil. Ama şu Spotify'daki hızlı ya da iTunes'da o kadar yok da Spotify'da çok var, bir de YouTube'da var. Hızlı bir şekilde materyal yükleyebilmek ve bir anda dinleyicilere ulaşabilme durumu biraz genç müzisyenler için ileride sıkıntılara sebep olacak düzensizlikleri var içinde. Yani abi bir şarkı yaparız, bir YouTube'a koyarız, bir de Spotify'a koyarız.
Hmm.
Spotify'da değil artık.
Spotify, tabii Spotify.
Spotify'a koyarız. Oradan 1 milyon tıklanma, bizim bir arkadaş var, o 1 milyon tıklanmış falan. Hani bu kadar kolay olmuyor o 1 milyon tıklanma.
<laughs> Çok iyi, <laughs> çok iyi taklidini yaptın abi. <laughs>
Yani yeni kuşakta var bu durum. Öğrencilerimiz var, tanıyoruz.
Değil mi?
Bu biraz riskli geliyor bana.
Ay, eyvallah.
Çünkü bir şarkı yapmak o gün o heyecan içinde 20 yaşında çok kolay görünüyor. 30 yaşından sonra biraz daha zorlanıyorsun. Çünkü bazı şeylere dikkat etmeye başlıyorsun. 20 yaşındaki gibi içinde ne varsa samimiyetle dökmüyorsun. Biraz daha profesör ukalalığına geliyorsun yani. O şarkı öyle yapılmaz falan.
Doğru söylüyorsun. Aynen.
Dolayısıyla çok üretken olduğun bir dönem o dönem. O dönemin telif hakkını 40'lı yaşlarında almaya başlayacaksın. Sen telif hakkını, işte meslek birliğini, şusunu busunu çok önemsemeden oraya lap lu bütün kamuya şarkılarını açtığında çok ciddi bir para kaybına uğruyorsun. O an için para kazanıyor musun gibi geliyor. Babanın harçlığından ilk defa kurtulduğun için. Ama yarın oradaki telif başka bir şeye dönüşecek.
Hı hı.
Yani orada senin şarkın var, eserin var, üretimin var. Çok kolay ürettiğini zannettiğin bir şey var.
Bir de
20 sene sonra o sana çok lazım olacak.
şöyle bir durum var. Yani yeni genç ve acemi oldukları için ruhen de amaç orada tabii para pul gelecek de değil.
Hı hı.
Öyle bir kaygı da yok. Amaç orada hemen bir yere ulaşsın.
Yok yani. Aha.
Abi bak yaptık, albüm yaptık ya da şarkımız, yeni şarkımız veya ilk şarkımız.
Tabii. Aha.
Hemen birilerine atalım bu şarkıyı hevesi de var.
Tabii. Tabii ya, hemen Instagram'dan yayınladık, koyduk.
Hani.
İşte abi yayınladık, koyduk da 300 kişi baktı yani.
O sana para getirmeyecek. 300 kişi 0.3024 ile çarpılacak yani.
Evet.
<laughs> 300 kişi çok önemli değil yani.
Evet. Evet.
1 milyon kişi de önemli değil.
Aynen. Aynen.
1 milyon kişi de büyük paralar getirmeyecek sana. Dolayısıyla hani o ilk başta çıktık, eyvallah havamız yerinde, arkadaşlar öyle dedi, işte yakın çevre böyle dedi falan. Ama yakın çevre önemli değil. Yani Hakkari'den Edirne'ye senin adının biliniyor olması lazım. Bir şekilde adını duyurmak.
Doğru. Doğru.
Ya bu mesleği yapacaksan.